Arkadaşlar selam. Bugün bir problemli aracımız daha var. Bu araçta gördüğümüz hani sıkıntı istop etme benzindeyken, ama gazdayken hiçbir problem yok. Araca bir hidrojen sistemi takmışlar. Bilmiyorum içindeki sıvı hidrojen mi, su mu, yoksa bir ilaç mı? Ama araç sahibi diyor ki altı yüz kilometreye çıkartıyormuş üç yüz kilometrelik yakıtı. Şimdi bizim gördüğümüz araçta enjektör teklemesi var. Boğaz kelebeğinin aşırı kurum var. Ee, ve fakir karışım veriyor araba arıza. Şimdi biz enjektörleri sökeceğiz. Boğaz kelebeğini temizledik. Söküp temizledik. Bu şekil tertemiz oldu. Ne yapıyorsun Murat? Sonra enjektörleri söküp enjektörü sökünce de video çekeceğim. Onları göstereceğiz. Ee, boğaz kelebeğini taktıktan sonra arabanın hem yakıt ayarını adaptasyonunu, parametreleri sıfırlayacağız. Hem de adapta, boğaz kelebeği adaptasyonu yapacağız. Akış metreden girmişler. Akış metre sonrasından girmişler bu hidrojeni. Burada bir delik var ve bu deliğin etrafından hava alması söz konusu. Onu da kapatacağız ki araç oradan hava almasın. Hava alırsa akış metreyi şaşırtır. Aracımız da Nissan Primera. Bunun gibi başka problemli araçlarımız da var. Burada bir Renault on iki karbüratörü yıkanıyor. Evet, karbüratör bu şekilde temizleniyor. Ondan sonra temiz benzinle temizlenip kanalları açılıyor. Burada da bir Opel stop ediyor. Crank sensörü arızası var, o değişecek. Onun dışında bir de Volkswagen sanırım M K üç. Evet, M K üç bir altı full enjeksiyon olan motor sekiz var. Bunun da arızasına bakarken bunu da videosunu çekebiliriz. Hayırlı günler.